Başla.
Şimdi konuş Fatih Bey.
<laughs> Selamünaleyküm herkese.
Ve aleyküm selam.
<laughs> Burada Kazım abinin kombiyi yapıyoruz. Kazım abi çok değerli, çok sevdiğim bir abim. Onun kombi kendi kendine su alıyormuş. Onu tamire geldik. Daha önce de aşağıda e, tesisat ne yaptık değil mi? Tesisatlar ne yaptık Kazım abinin? Dedi ki Fatih dedi, evin her tarafından su geliyor diye çağırdı bizi. Geldik.
Suyu kestin.
Suyu kestik. Baktık E C A Eurostar. Kombinin şahı. Yani gerçekten de çok süper bir kombi. Ama buraya biraz fazla tazyik geliyor. Bir sene önce eşanjörü değiştirmiş. Eşanjör yine tamirli bir eşanjör. Sadece eşanjörü bir buçuk iki lira civarı. Sıfırı yok zaten. İkinci el yapıyor. Tamir edip veriyorlar. Ondan sonra bende de bir tane E C A Eurostar vardı. Kazım abi dedim değiştirek dedim. Değiştirir. Kombiyi değiştireceğim dedim. Kazım abi dedi vallahi dedi, düğünden yeni çıktık. Param yok dedi falan dedi. Aşağıya da su patlamış dedi. Geldik. Değiştirdik Eurostar'ı. Şimdi su kesilmesi, su kendi kendine su alması durdu. Ondan sonra contalarını şunu bunu şey, bakımını yaptık. Kazım abi oldu mu bu kombi?
Şimdi olmuş Fatih.
<laughs> İyi. Aşağıdan tesadüfen de aşağıya su geliyor diyordu. Su patlamış diyordu. Onu da sıcak sudan bulduk.
O, o da kesildi.
Onu kestik.
O da kesildi.
Contalarını neyi değiştirdik. Şimdi eşanjörü de çek Kazım abi. Arkadaşlar bu da E C A'nın ana eşanjör. Bu delinmiş. Delindiği için de birbirine su e, dışarıdan gelen e, su maalesef ki İSKİ'nin dengesi yok. Bir basıyor suyu dört bar basacağı yerde yedi sekiz bara çıkıyor. Kombilerde dayanmıyor. Allah İSKİ'den razı olsun diyeceğim ama demiyorum. Çünkü geçen gün bir gittim saat sökmeye gitmişler bir müşterinin. <coughs> Saatini sökmüşler sözde. Bütün vanayla yatıp almışlar gitmişler. Saat aldıkları gibi arkadaşlar öbürlerini de almış. Yani İSKİ dengeyi tutturamıyor. İSKİ'nin dengeyi tutturamadığı için de ben diyorum ki Kazım abiye buraya bir tane basınç düşürücü tak abi. Yarın bir gün borular patlayacak. Boruların patlama sebebi en çok İSKİ dört bar basacağı yerde sekiz dokuz bara basıyor. Gecede on iki on üçe çıkıyor. Bu borular da dayanmıyor.
Çıkıyor.
Kombileri arıza yaptırıyor. Bize iş çıkıyor ama